Hemen oraya koşuyor. La hazır ver la.
Toygar vermiş oğlum hazır.
Eşşoğlu eşek Kutay vermiyor. Ananı sikerim.
Oğlum nasıl konuşuyor adam seninle?
Ahmet, Ahmet.
Jerry Norris'miş, yalnızlara cevap veriyormuş.
Vay vay.
Şeyi aldık mı mum?
Tamam. Abi bunu bunu galiba elime almayacak.
Lan Ahmet.
Bir daha bir daha bir daha.
Geri mi kapatmış şalteri?
Şalteri bozmuş piç.
E buranın ışığı var.
Ama buralar açık.
Yani demek o ki
Ne oldu lan?
herkesin yarrağı ye- götünden yiyebilecek kadar.
Abo çanta manta var la. Saat var.
Arkadaş şuradaki ışıklar sizde yanıp sönüyor mu?
Yok. Yo.
Bende de sönmüyor. Yo sönüyor.
Sönüyor kanka.
Abi ses çıkarıyorlar abi ses çık.
Oğlum. Fatih Terim hani sözü konuşuyor kanka İtalyanca. Onu yapabilir miyim?
Oggi hanno fatto bene, però domani chissà.
Ağlama sesi geliyor. Ağlama sesi geliyor.
<laughs> Ahmet'ten geliyor.
Ne yap?
Aptal oğlu aptal. Diyordu.
Abi siz mi öttürüyorsunuz şu siktimin aletini?
Evet.
Evet.
O neyle?
Abi o ne? Abi o ses neydi?
Bak Morgan. Morris sen misin be?
Abi.
Abi. La motormuş amına koyayım ya. Puf amına koyayım ben sen. Selamünaleyküm. Şey yukarıda mıydı burada?
Lucy miydi neydi lan?
Lucy Wilson ya. Ee, sigorta yukarıda mıydı bunda? Biz de başka odalara bakak Toygar hadi. Gel bir gel oğlum, girip bak iyice. Aynen bayağı şey. Duman çıkıyor da I M F oynamıyor. Soğuk da değil o kadar. Kanka bir kapıyla oynadı bu. Ne yapıyor la? Abi. Kanka bu çocukluk travmam yalnız.
Benim de
I M F bir tık oynuyor.
Aha.
ikide şu an I M F. üç oldu.
Bak E M F şey oldu bu arada. üçe çıktı şu şey var ya, sandalye, sallanan sandalye, onunla oynadı.
Termometre.
Termometre beşin üstünde.
Termometre.
Sıfıra kadar düşüyordu da düşmedi tam. Hayaletin gelmesini bekleyeceğiz. E M F için.
Kanka sen git o kemiği bırak diyor.
He, termometreyi de bırakıyorum o zaman. Zaten eksinin altında şu an.
Zaten Twins, Twins, Twins direkt kaç gidek amına koyayım. Bir tane oluyor kanka.
Nasıl şey oluyor oğlum?
Dondurucu soğuk var, şey var, E M F beş var, ruh telsizi var.
Oğlum hayalet yazısı olur,
Tamam.
Oğlum bende shake diyor.
ruh telsizi yok.
Ha pardon,
Ha doğru
Shake diyor ben.
pardon evet, hayalet yazısı, ruh telsizi yok.
la.
Toplan abi, toplan abi.
Şey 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 toplanın gidiyoruz abi.
Abi toplan abi toplan.
Sarah Shawcross. Toygar, bu ev tanıdık geldi mi Toygar?
Çok tanıdık geldi kanka.
Suçlama beni.
Aha.
Aha.
Foto.
Lan ne oluyor? Şu ışığı açalım ya önce.
Neden satıyorsun? Bakayım beni.
Şu aşağıda olması lazım. Açtı kardeşim ya.
Ha. Hakim Bey.
Geri bakalım.
Oğlum yine mi? U V yok ya Toygar'da. Toygar yukarı gelsene bir.
Kim kapatıyor ya? Sikeceğim bu hayaleti ha.
Kapattı mı yine ışığı? Ulan bu karanlıktan hoşlanıyor demek ki.
Hey orospu evladı ya. Bir daha açacağım amına koyayım. Günah bana
Abi ne oluyor? Abi.
Ulan
Yukarıda aşağı iniyor. Hoş.
kanka bir event verdi bize.
Gördünüz mü?
Gördüm maalesef.
Kanka şu odada voodoo tahtası var.
gözüktü ama
Ee, hayaletler. Lan dur.
Tam yana
Neredesiniz? Ha.
ne bileyim ama.
Burada mıymış?
<laughs> Burada yine duman çıkıyor ağzımda bunun. Kusura bakmayın biraz.
İsmi neydi bunun?
Sarah da ismi Sarah.
Sara. Yelek Burak. Allah'ım. Ananı sik.
Kanka bu Oni gibi ama bakacağız.
Sara. Right.
Ve bu yalnız konuşuyor kanka.
Bu.
Parmak izi var, parmak izi var. Şu kapıda parmak izi var. Bak bak.
Abinizden kaçmaz. Sıcaklığa bakıyorum.
E bir ko- konuşalım o zaman.
Sıfıra düşecek mi diye. Kanka sıfıra düşmüyor. Sıfırın üstünde şu an. Sıfır veya bir tık üstü.
Nasıl deniyoruz o zaman?
Işıklı oynuyorlar. Manzara da iyiymiş.
Sara. Nerelisin?
Konuşuyorlar.
Bir şey dedi ha.
Ee, Sara kaç yaşındasın?
A- Atatürk mü dedi la o?
Nasıl öldü? Dost canlısı. Kaç yaşındasın? Sara. Arkadaşlar yazdı ve konuştu.
Aa, yazdı mı? Kanka poltergeist işaretle bastık gittik hadi.
Poltergeist diyor.
Ne?
Alın bunları, poltergeist işaretle
Vay abi.
Poltergeist.
gidiyoruz.
Abi yine kapıyı açtı abi. Bu en son olduğunda hiç o şeyler olmadı abi, yürü abi.
Tamam oğlum hadi hadi. Toygar gel Toygar.
Elimde haç var.
Ben sevmedim seni, yere batsın yalanın, tüm yanlışların üzerime kaldı.
Suçlama beni daha fazla yaralama. Ben mi sevmedim seni, yere batsın ya.
Yalnızlara konuş.
Dorothy.
<laughs>